Sen hangi kanaldan yapıyorsun bunu canlı yayın? Başladı mı canlı yayına?
Hmm, evet.
Hani gözüküyor mu canlı yayın?
Ses nasıl? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars dört hesap tanıtım. Evet, ilk Brawl on üçten tanıtımımızı yapıyoruz. İlk Brawl, ilk Brawl'dan başlayacağım.
Evet, kupalarında kaç tane kupamız var? Burada bir tane mega kutumuz var.
Mega kutumuz var.
Evet, şimdi şeye gel.
Brawl kırk üç.
Burada kaç tane var? kırk üç göster. Burada Brawl Pass açamıyoruz ama Brawl Pass açmamız için sadece beş kutu kaldı. Zaten yüz altmış iki jeton elmasımız var.
Ben olsam bir sonraki şeye beklerim.
Hayır hayır. Buna göre. Evet.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet tamam, şimdi geri dön. Şey dönme. Önceki sezona geç.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir önceki sezonumuzdan da
Biraz dikkatli gidelim.
bayağı bir kutumuz var.
Yanlışlıkla açmayalım.
Evet.
Bayağı bir kutu var.
Burada şeyi de alıyoruz.
Firavun'u.
Bir önceki sezonda da Brawl Pass'ı açmıştık. Şimdi bundan çıkıyoruz. Çık Kayra.
Ammar Kayri.
Evet arkadaşlar, bu hesaplara dikkat. Bu hesaplara dikkat edin. Neler var neler.
Ammar Kayra.
Evet.
Kupa yolu hiç yok, görüyorsunuz.
Evet, aşağıda kaç var?
kırk iki.
kırk iki git. Ve iki yüz elli kaç? iki yüz altmış dokuz jet elmasımız var. Yani burada Brawl Pass açıyoruz.
Açıyoruz.
Şimdi birazdan göreceksiniz.
Aa bir dakika, bir sonraki sezonu da açıyoruz.
Bir önceki, hayır, bir sonraki sezonda açıyoruz. Artı bir önceki sezonda da Brawl Pass açmadık ama şey var. Nedir onun ismi? Geç bir önceki sezona.
Otis.
Açmadığımız halde bize şey çıktı.
Otis. Burayı da tanıtalım.
Otis. Otis mi çıktı bize?
Hı.
Ha, Otis kutudan çıktı. O yüzden buradaki jetonlarımız kaldı.
Zaten şey zaman yetmedi, açamadım.
Evet, burada da bayağı bir laptop. Burada bir de şey var. kırk üç kutuda şey var Kayra.
Ne? Evet.
Bak en sona geç. kırk üç.
Büyük kutu var, evet. Şimdi burayı göstermedik diye hatırlıyorum.
kırk üç tane büyük kutu var. Bak göster.
Tamam.
İkinci yıldızına geç.
Evet. Burada da kırk yedi tane bonus büyük kutu var.
Evet.
Şimdi ee, bir sonraki hangisi?
Bir sonraki hesabı. Burada Brawl Pass açıyoruz. Bir sonraki hesapta Amanus'a geç.
Aman lütfen geç.
Amanus'ta da Brawl Pass açıyoruz.
Üç hesaptan açıyoruz.
Hatta dörtte dört yapacağız. Yani üç gün sonra açtığımızda dört hesabı
Ha, evet.